Peygamberlere iman. Ehli sünnet ve cemaat, Yüce Allah'ın kullarına müjdeleyici ve uyarıcı olarak insanları hidayete sevk etmek ve onları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için hak dine davet eden seçilmiş kullarından peygamberler gönderdiğine kesin olarak inanırlar. Onların daveti, toplumları şirk ve putperestlikten kurtarmak, çözülüp bozulmaktan arındırmak içindir. Onlar risaleti ulaştırdılar ve emaneti yerine getirdiler. Ümmetlerine öğüt verdiler ve Allah yolunda hakkıyla cihat ettiler. Doğruluklarına delil olan göz kamaştırıcı mucizeler gösterdiler. Onlar risaletlerini tebliğ etme hususunda masumdurlar. Onlardan birini inkar eden, Allah'ı ve bütün peygamberleri inkar etmiş olur. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: şüphesiz Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah ile peygamberlerinin arasını ayırmak isteyenler, bir kısmına inanır, bir kısmını da inkar ederiz, diyerek bu ikisinin arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, işte onlar, gerçekten kafir olanlardır. Kafirlere alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Allah ve peygamberlerine iman edip onların birini diğerinden ayırmayanlara, işte onlara Allah mükafatlarını verecektir. Allah gafur, rahim olandır. Nisa yüz elli ile yüz elli ikinci ayetler. Allah Teala değerli peygamberleri göndermedeki hikmeti yüce kitabında şöyle açıklamaktadır: bunları müjdeleyici ve uyarıcı elçiler olarak gönderdik ki, elçiler geldikten sonra insanların Allah'a karşı bahaneleri kalmasın. Allah üstündür, hüküm ve hikmet sahibidir. Nisa yüz altmış beşinci ayet. Ehli sünnet ve cemaat, bütün rasullerin tek bir asla davet ettiklerine, onun da ibadette Allah'ı birlemek ve şirkten nehyetmek olduğuna iman ederler. O halde şeriatleri zaman ve mekana göre değişse de, bütün peygamberlerin dini birdir ve o da İslam'dır. Bunun haricinde Allah hiçbir dini kabul etmeyecektir. Andolsun biz, her millet içinde, Allah'a ibadet edin, tağuta tapmaktan kaçının diye bir elçi gönderdik. Nahil, otuz altıncı ayet. Senden önce hiçbir Resul göndermedik ki ona, benden başka hak ilah yoktur. O halde bana ibadet edin, diye vahyetmiş olmayalım. Enbiya, yirmi beşinci ayet. Yüce Allah pek çok Resul ve Nebiler göndermiş, bunlardan bir kısmını kitabında veya Resulü aracılığı ile bize bildirmiş, bir kısmını da bildirmemiştir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır: Andolsun biz, senden önce de elçiler gönderdik. Onlardan kimini sana anlattık, kimini de anlatmadık. Hiçbir elçi, Allah'ın izni olmadan bir mucize getiremez. Allah'ın emri geldiği zaman hak yerine getirilir ve işte o zaman, Allah'ın ayetlerini boşa çıkarmaya uğraşanlar, hüsrana uğrarlar. Cafir, yetmiş sekizinci ayet. Kur'an-ı Kerim'de isimleri geçen Resul ve Nebiler yirmi beş tanedir. Bunların isimleri şöyledir: İnsanlığın babası Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Eyyub, Zulkifl, Musa, Harun, Davud, Süleyman, İlyas, Elisa, Yunus, Zekeriya, Yahya, İsa ve onların sonuncusu Muhammed. Allah'ın salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Yüce Allah kimi peygamberleri diğerlerinden üstün kılmıştır. Ümmet, Rasullerin nebilerden üstün olduğunu, bundan sonra da Rasullerin kendi aralarında fazilet farkının bulunduğunu, Rasul ve nebilerin en faziletlilerinin Ulul Azm diye bilinen beş Rasul olduğunu, bunların da Muhammed, Nuh, İbrahim, Musa ve İsa olduğunu icma ile kabul eder. Allah'ın salat ve selamı hepsinin üzerine olsun. Hani biz peygamberlerden söz almıştık, senden Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan da. Evet, biz onlardan pek sağlam bir söz aldık. Ahzab, yedinci ayet. Ulul Azim peygamberlerin en faziletlisi ise İslam peygamberi, peygamberlerin sonuncusu ve alemlerin Rabbinin peygamberi ve Ademoğullarının efendisi Abdullah oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah Teala onun hakkında şöyle buyurmaktadır: fakat o Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Ahzab, kırkıncı ayet. Ehli sünnet ve cemaat, Allah'ın isimlerini zikrettiği peygamberlere de, isimlerini zikretmediklerine de, ilk Nebi Adem'den sonuncu ve en faziletlisi olan bizim Peygamberimiz, imamımız, örneğimiz, mürşidimiz, liderimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberlere inanır. Peygamberlere iman, icmali, toplu ve genel bir imandır. Bizim Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman ise tafsili, ayrıntılı ve detaylı bir imandır. Bu, Müslümanların onun Rabbinden getirdiklerine ve şeriatın tamamına ayrıntılı bir şekilde uymalarını gerektirir. Muhammed Allah'ın Resulüdür sallallahu aleyhi ve sellem. O, Kasım'ın babası, Abdullah'ın oğlu Muhammed'dir. Geriye doğru atalarının isimleri şöyledir: Abdullah, Muttalib, Haşim, Abdümenaf, Kusay, Kilab, Mürre, Kaba, Rey, Galib, Fihr, Malik, Nadr, Kinane, Huzeyme, Müdrike, İlyas, Mudar, Nizar, Maad ve Adnan. Adnan, Allah'ın peygamberi İbrahim el-Halil'in oğlu İsmail'in soyundandır. İkisine de salat ve selam olsun. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebilerin ve rasullerin sonuncusudur. Allah'ın bütün insanlar için gönderdiği peygamberdir. O, Allah'ın kuludur. Ona ibadet edilmez, peygamberdir, yalanlanamaz. Yaratılmışların en hayırlısı, onların en faziletlisi ve efendisidir. Allah katında olanların en değerlisidir, derecesi en yüksek olandır. Vesile olarak Allah'a en yakın olanıdır. Onun şeriatı bütün şeriatların hükmünü ortadan kaldırıcıdır. Her zaman ve her mekan için elverişli ve düzelticidir. Kıyamet gününe dek kalıcıdır. O, hakikat ve hidayetli hem insanlara hem de cinlere gönderilen bir peygamberdir. Allah onu alemlere rahmet olarak göndermiştir. Allah Teala onun için şöyle buyurmuştur: Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya, yüz yedinci ayet. Allah Teala ona kitabını indirmiş, dinini emanet etmiş, risaletini tebliğ ile görevlendirmiş ve bu risaleti tebliğ ederken yanılmaktan onu korumuştur. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ konusunda masumdur. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: O kendi hevasından bir söz söylemez. O, bildirilen bir vahiyden başkası değildir. Necm üç ile dördüncü ayetler. Onun risaletine iman edip peygamberliğine şahitlik etmedikçe hiçbir kulun imanı sahih değildir. Ona itaat eden cennete girer, ona karşı gelip isyan eden cehenneme girer. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: Hayır, hayır. Rabbine andolsun ki onlar aralarında ihtilaf ettikleri meselelerde seni hakem kılıp, sonra da verdiğin hükümden ötürü içlerinde hiçbir sıkıntı duymaksızın sana tam bir teslimiyetli bağlanmadıkça iman etmiş olmazlar. Nisa, altmış beşinci ayet. Her peygamber sadece kendi toplumuna gönderildi. Halbuki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa gönderildi.
Allah Teala şöyle buyurur: biz seni ancak bütün insanlar için müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Sebe, yirmi sekizinci ayet. Ehli sünnet ve cemaat, Allah Teala'nın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi apaçık mucizelerle yirmi altı veya göz kamaştırıcı belgelerle desteklediğini de iman eder. yirmi altı. Mucize, Allah'ın peygamber vasıtasıyla onun iddiasına uygun olarak ve onu tasdik etmek üzere ortaya çıkardığı ve beşerin güç yetiremeyeceği olağanüstü bir iştir. Mucizenin meydana gelmesi imkansız değildir. Çünkü sebepleri de sonuçları da yaratan Allah, onların sistemini değiştirmeye de kadirdir ve bu yüzden sonuçlar daha önceki sebeplere boyun eğmeyebilir. Allah'ın sınırsız gücüne göre bunda şaşılacak ve garipsenecek bir durum yoktur. Çünkü O, dilediğini göz açıp kapamadan daha hızlı yapar. Yüce Allah şöyle buyurur, O, bir şeyi yapmak istediği zaman sadece ol der ve oluverir. Yasin, seksen ikinci ayet. Bu mucizelerden birisi ve en büyüğü Kur'an-ı Kerim'dir. Allah Teala onunla ümmetlerin en belagatlisine, en fesahatlisine ve en güzel konuşanına meydan okumuştur. Allah'ın peygamberini desteklediği en büyük mucizelerinden biri de Kur'an'dan sonra İsra ve Miraç mucizesidir. Ehli sünnet ve cemaat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyanık iken ruhu ve bedeni ile birlikte semaya yükseldiğine iman eder. Bu olay İsra gecesinde gerçekleşti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o gece Mescid-i Haram'dan alınıp Mescid-i Aksa'ya götürüldüğü Kur'an'ın nassı ile sabittir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: bir gece kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulu Muhammed'i Mescid-i Haram'dan, çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir. Bütün eksikliklerden uzaktır o, gerçekten her şeyi işiten, her şeyi gören O'dur. İsra, birinci ayet. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem semaya yükseltildi. Yedinci kat semaya kadar çıktı. Sonra bundan da öteye, Allah'ın dilediği yere kadar, Sidretül Münteha'ya kadar götürüldü. Burası meyve cennetinin yanıdır, devamlı nimetler ve ebedilik yurdudur. Allah Teala ona dilediği şeylerle ikramda bulundu, ona vahyetti ve onunla konuştu. Gece ve gündüz beş vakit namazı ona orada farz kıldı. Cennete girdi, orayı gördü. Cehennemi gördü, melekleri Gördü, Cebrail'i Allah'ın yarattığı asli şekliyle gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi gördüklerini yalanlamadı. Aksine baş gözüyle gördüğü şeylerin hepsi gerçekti. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir tazim, onu diğer peygamberlerden daha büyük bir şerefe nail etmek ve onun yüce makamının herkesin üstünde olduğunu açıkça ortaya koymak için gerçekleştirildi. Sonra Beytül Makdis'e indi ve diğer peygamberlere imam olarak namaz kıldırdı. Daha sonra da tan yeri ağarmadan önce Mekke'ye geri döndü. yirmi sekiz yirmi sekiz. Buhari ve Müslim'de ve diğer sünen ve müsned kitaplarında bu mübarek gecede meydana gelen olaylar ayrıntılı bir şekilde anlatılmaktadır. Allah Teala şöyle buyurdu: şimdi siz kalkmış da onun gördükleri hakkında şüphe edip kendisiyle münakaşa mı ediyorsunuz? Onun bir başka inişini Sidretül Münteha'nın yanında görmüştü. Meyve cenneti de onun yanındadır. Sidreyi kaplayan kaplamıştı. Peygamberin gözü kaymadı, şaşmadı, aşmadı da. Vallahi gördü, hem de Rabbinin ayetlerinden en büyüğünü gördü. Necm on üç ile on sekizinci ayetler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin diğer bazı mucizeleri şunlardır: ayın yarılması, bu, Allah'ın peygamberine peygamberliğinin bir delili olmak üzere vermiş olduğu büyük bir mucizedir. Müşriklerin kendisinden mucize istemeleri üzerine Mekke'de gerçekleşmişti. Yemeğinin çoğaltılması, bu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir defadan fazla gösterdiği bir mucizedir. Suyun çoğalması, mübarek parmakları arasından suyun fışkırması ve yemek yerken yemeğinin tesbih etmesi gibi şeyler peygamberimizden çokça görülen mucizelerindendir. Hastaları iyileştirmek ve sahabilerden bazılarının maddi bir ilaç olmasızın onun elinden şifaya kavuşmaları, hayvanların ona karşı edepli ve saygılı olmaları, ağaçların ona boyun eğmesi ve taşların ona selam vermeleri, peygambere hıyanet eden ve ona karşı inatlaşanların cezalarını hemen görmeleri, bazı gaybi olayları haber vermesi, kendisinden uzak yerlerde meydana gelen olayları anında haber vermesi, henüz meydana gelmemiş gaybi olayları önceden bildirmesi ve daha sonra da onun haber verdiği şekilde bu olayların gerçekleşmesi, genel olarak dualarının kabul edilmesi, Allah'ın onu koruması ve düşmanlarının ona bir zarar vermesini önlemesi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir: Ebu Cehil, Muhammed sizin aranızda yüzünü toprağa sürüyor mu diye sordu. Ona, evet denilince şöyle dedi: Lat ve Uzza'ya Yemin olsun ki, eğer onu böyle yaparken görecek olursam hiç şüphesiz ya onun boynuna basarım yahut onun yüzünü toprağa bularım. Ebu Hureyre der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken o da çıka geldi. Onun boynuna basmak istedi ise de aniden elleriyle korunarak arkasını dönüp orayı terk etti. Ona, sana ne oluyor diye sorduklarında şöyle cevap verdi, benimle onun arasında içi ateş dolu bir hendek ile çok korkunç şeyler ve kanatlar vardı. Bununla ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, eğer bana yaklaşmış olsaydı melekler onu parça parça kaparlardı. yirmi dokuz, Müslim yirmi dokuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme imanın hakikati konusunda bir uyarı. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman demek, onu tasdik etmek, ona itaat etmek ve onun şeriatına uymak demektir. Bil ki ey Müslüman kardeş, bu imanın gerektirdiği bazı hususlar ve şartlar vardır. Kulun imanı ancak bunlarla tamam olur. Ahiretini düşünen ve garantiye almak isteyen bir Müslümanın bunları bilmesi, bunları ihata etmesi, itikat, söz ve amel olarak bunlara bağlanması gerekir. Bunlardan bazılarını zikredelim. Şüphesiz ki o bütün alemlere gönderilmiş Allah'ın elçisidir. Sadece Arapların değil bütün insanların ve cinlerin peygamberidir. Nebilerin ve Resullerin sonuncusudur. Ondan sonra peygamber gelmeyecektir. Onun gönderilmesinden sonra ona iman etmedikçe ve ona tabi olmadıkça hiç kimsenin imanı ve İslam'ı sahih geçerli olmaz. Çünkü onun risaleti kendisinden önceki dinlerin hükmünü kaldırmıştır. O risaletini çok açık bir şekilde tebliğ etmiş, emaneti yerine getirmiş, ümmetine nasihat etmiş ve onları gecesi gündüz gibi aydınlık beyaz bir yol üzere bırakmıştır. Artık onun yolundan başka Allah'a götürecek bir yol yoktur. O masumdur, risaletini tebliğ ederken hiçbir hata yapmamıştır. O, Allah'ın kulu ve elçisidir. Onu tazim ve sevgide ifrat ve tefrite yer yoktur, aşırılıktan sakınılmalıdır. Onu herkesin canından, çocuğundan, anasından, babasından ve bütün insanlardan çok sevmesi gerekir. Emrettiklerine itaat etmeli, haber verdiklerini tasdik etmeli, yasakladığı hususlardan uzak durmalı ve Allah'a ancak onun getirdiği şeriat ile ibadet etmelidir. Onun yoluna uygun olarak yerine getirilmeyen, şeriatına uymayan her ibadet bidat ve dalalettir.